Merhaba arkadaşlar, bugün size Super Bear Adventure'daki tüm gizemleri göstereceğim. Umarım hazırsınızdır. Öncelikle iki tane gizemimizi bulmak için adını unuttum. Buz Devrimi'ydi, yok o filmin ismiydi. Ha, Kar Vadisi. Kar Vadisi'ne gidiyoruz. Şimdi burada bisküvimiz bir buzun içinde ve bunu iki kere zıplayıp göbeğimize vurarak bu şekilde açabiliyoruz işte. Bunu böyle alamadım bir saniye. Alıp işte artık nasıl kullanırsınız? Çok kullanışlı mı? Değil. Şimdi başka bir, şurada bir gizemimiz var. Bakın şurada buz gibi şelalenin arkasında bir gizli kapı var. Görebildiniz mi? Az ittirdiğinizde zaten açılıyor. Buradaki delikten giriyorsunuz arkadaşlar. İlerlediğinizde karşınıza sırtımızdaki arkadaşımızın dev halinin donmuş olduğunu görüyorsunuz. Çok güzel bir detay bence. Evet, şimdi doğruca gidiyoruz arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz hemen. Pardon, çıkmıyoruz. Burada bir tane daha gizemimiz var arkadaşlar. Neredeyse bütün gizemler burada. Şimdi burada bir mağara var. Buraya giriyorsunuz. Burada bir tane dev bir top var. Şu an ama işimiz bu topla değil. Şurada suyun altında gizli bir yer var arkadaşlar. Bakın görebildiniz mi? Şöyle yuvarlak bir delik var. Buraya giriyoruz. Dalış tuşuna basarak, iki tane B'ye basarak girebilirsiniz buraya. Dümdüz ilerliyoruz ve bir oda karşılıyor bizi arkadaşlar. Ve bu odada iki tane gizli notlar var. Şimdi bunları okuyalım. Ne diyor? Morba üzerinde tekrarlanan deneyler kürkümün yavaşça mora dönüşmesine neden oluyor. Ayılar hiçbir şeyden şüphelenmesin diye yakında ayı köyünden ayrılacağım diye bir not bırakmışlar. Ve büyük ihtimal bu notu bırakan kişiler arkadaşlar mor balı üreten, yani mor ayı diye düşünüyorum. Bir tane daha not var. Mor bal tarifi işe yarıyor gibi görünüyor ama ayılar üzerinde değil. Birazdan kardeşim uyurken verdim. Uyandığında hala huzurluydu ama görünüşe göre bazı şeyleri hatırlamasında zorlanıyor gibi bir şey, bir not vardı arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz ve köyümüze geri dönüyoruz. Orada bir gizemlerimiz daha var. Onları da bugün hep birlikte çözeceğiz. Ve ben bu oyunun devamının gelmesini istiyorum. O kadar çok sevdim, aşık oldum oyuna. İnşallah oyunun devamı gelir diye düşünüyorum. İkincisi falan çıkacak, süper olur. Şimdi burada yüksek bir yer var. Buraya çıkıyoruz ve burada kırmızı bir tuş var. Buna üstünde durduğumuzda sınırsız futbol topu elde edebiliyoruz arkadaşlar. Bunları artık nasıl kullanırsınız bilmiyorum. Ama güzel bir detay.
Şimdi bunlara tekme atabiliyoruz da. Yaklaşınca vurma tuşuna basınca zaten ayağımızda otomatik olarak tekme atılıyor arkadaşlar. Ve bu tuşta bir tane daha var. Bir tane ağacın tepesinde. Şimdi size onu göstereceğim. Bakın şurada ilerideki ağaçta bir tuş daha var. Hemen şimdi oraya çıkıyoruz. Of, olamazdı ya. Tekrar çıkmak zorundayım, bir saniye. Orada ne vardı? Ha, orası başladığımız yer arkadaşlar. Karıştırdım. Yani yeni yerler keşfetmek o kadar istiyorum ki artık her yer gözümde yeni oldu yani. Şimdi şöyle tekrar çıktım. Bu sefer düşmeyeceğim. Şuraya. Heh, süper. Şimdi buradan şu ağacın tepesine çıkıyorum. Düğmeyi gördünüz mü? Bakın bu bloğun üstündeki düğmede, fakat bu sefer biraz öncekinden daha büyük toplar çıkarıyor bu düğme arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın daha büyük. Neredeyse boyumuz kadar. Bu aynı şeydeki gibi. Girdiğimiz mağaradaki topa benziyor. Aynı o top büyüklüğünde arkadaşlar. Evet. Gizemler bu kadardı. Super Bear Adventure'ın. Umarım sevmişsiniz videomuzu. Şimdi buradan kostüm değiştirmek istiyorum. Ama ben kostümü gayet seviyorum. Ha, şu kurdelerin bakın moru varsa süper süper. Morunu aldım. Başka bakıyorum. Aksesuarlar neredeydi aksesuarlar? Burada değil. Ay hayır, Jiraiya olmak istemiyorum. Aksesuarlar. Ha, şurada arkadaşlar. Buradan bakıyorum ama şu an çok bana göre bir şey yok. Böyle kalmak istiyorum şu an. Tipimi gayet sevdim. Atkım var. Evet. Bugünkü Super Bear Adventure oyunumuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.